LOL bebek kartlarından ne çıkarsa en güzel lol bebek kombinini yapacağız. 3 farklı kombin yapacağız ve karşımızda 6 tane birbirinden güzel yarışmacımız var. Şimdi ilk kartı tamamen rastgele olacak şekilde seçiyorum. Insta Gold geliyor arkadaşlar ve Insta Gold'u alıyorum ve bir tane de bebek seçiyorum. Bu arada bakın, kartın arkasında bir kombin var. Şimdi hemen bir bebek seçeceğim. Insta Gold için kimi seçsem? Gerçek saçlı lol bebeği seçiyorum. Ve hemen bebeğimizi giydirip geliyorum. Gördüğüm en rüküş kombin oldu arkadaşlar. Herhalde bu yarışma en güzel kombin challenge değil de en rüküş kombin challenge olsaydı kesinlikle bu kazanırdı. Bu kadar uyumsuz olabilir mi bir lol bebek kombini? Bu nasıl ayakkabılar, bu nasıl elbiseler? Hemen bırakıyorum. İnanılmaz rüküş oldu. Eğer rüküş kombin challenge yapsaydık kesinlikle yarışmanın birincisi bu olurdu. Şimdi kaldı iki bebek. Hemen şöyle rastgele bir tane daha kart seçiyorum. Queen Bee geldi bu sefer. Queen Bee'yi alıyorum şöyle. Bakın arkasında kombin var. Ve bebeklerden de bu sefer Dusk'ı seçiyorum. Hemen bakalım ne çıkmış. Giysin ve gelsin bakalım. Gerçekten Dusk'a bambaşka bir hava kattı bu kombin. Bu da oldukça yine rüküş bir kombin oldu ama gerçek saçlı lol bebeğin rüküşlüğü kadar değil, emin olun. Şimdi hemen bir tane daha kart seçiyorum. Hangisini seçeceğim? Şöyle ortadan bir tane alalım. Cosmic Queen geldi. Cosmic Queen nerede? Splash Queen'i alıyordum. Cosmic Queen burada. Ve bebeklerden de Show Baby. Show Baby ile uzun zamandır görüşmüyorduk. Hemen çevirelim bakalım. Aa, bu ne ya? Bu nasıl bir tesadüf? Arkadaşlar Show Baby'nin bunlar kendi kıyafetleri. Neyse artık. Yarışmayı kazanamayacak bu demek ki. Kendi kıyafetlerini giyiyorsa bence yarışmayı kazanamayacaktır. Hadi giy bakalım. Arkadaşlar ya tamamen kafa karışıklığı. Kocaman bir hata yaptım az önce konuşurken. Çünkü bu zaten en güzel lol bebek kombin challenge'tı. Yani zaten rüküş olanlar kazanamıyor. Dolayısıyla şu an en uyumlu ve en güzel Show Baby olduğu için yarışmanın kazananı bence Show Baby. Sizce hangisi arkadaşlar? Hangisini beğendiniz? Bence Show Baby en güzel kombine sahip oldu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.